اللهم اشهد ان اعداء الله يا اعدائي.
Bariyerleri aştılar, binanın içine girip ateşe verdiler. Görüntüler Irak'ın başkenti Bağdat'tan, İsveç Büyükelçiliğinden. Şii lider Mukteda es-Sadr yanlıları İsveç'in Kur'an-ı Kerim provokasyonlarına izin vermesine tepki gösterdi. Elçilik önünde toplandılar. İsveç'i protesto ettiler ancak gösteriler büyüdü. Eylemciler beton bariyerleri yıktı. Elçilik binasına girdi. Bazı bölümleri ateşe verdiler. Binadan dumanlar yükseldi. Güvenlik güçleri bölgeye gitti. Göstericileri dışarı çıkardı. İsveç personelinin güvende olduğunu duyurdu. Diplomatik personelin güvenliğinden Iraklı yetkililerin sorumlu olduğunu vurguladı. Irak Dışişleri Bakanlığı da saldırıyı kınadı. Elçilik binasını yakanların bulunması için soruşturma başlatılacağını duyurdu. Sadr yanlıları daha önce de İsveç Büyükelçiliği binası önünde eylem yapmış, hatta binaya girmişti. Bu arada Irak hükümeti olaylardan sadece birkaç saat sonra yeni bir adım attı. İsveçli büyükelçiyi sınır dışı etme kararı verdiler. Ayrıca Irak'ın Stockholm'deki maslahatgüzarı da Bağdat'a çağrıldı. Irak hükümetinin bu sert adımının sebebi ise sonradan ortaya çıktı. Çünkü Stockholm'de yeni bir provokasyona imza atılmıştı. Daha önce Kur'an-ı Kerim yakan Irak asıllı Salvan Momika, kutsal kitaba yine hakaret etti. Kur'an-ı Kerim'in ve Irak bayrağının üzerine bastı. Mukteda es-Sadr'ın fotoğrafının bulunduğu bir kağıtla da ayaklarını sildi. Ayrıca İslam dinine hakaretler etti. Müslümanlar bu hakarete tepki gösterdi. Momika'nın bu provokasyonu polis eşliğinde yapması yine tepki topladı.